Merhaba arkadaşlar, ben Şerife Yılmaz. Geçenki videomun devamı olarak hazırladım bu videomu arkadaşlar. Bu bunun devamı oluyor. Anlatacağım şeylerde çocuklarımdan sonra yaşadığım şeyleri anlatacağım şimdi sizlere. Çocuklarımdan ayrıldım, ben eşimden ayrılmıştım arkadaşlar. Onlardan sonra boşluğa düştüm. Tabii bunlardan haber de alamıyordum ben sürekli. Onları çok özlüyordum. Yalnız olduğum için de çok üzgündüm. Çalışmaya çalışıyordum. Borçlarım vardı, onları ödemek için. Sonra arkadaş ortamlarında sürekli arkadaşlarım falan geliyordu. Yalnız olduğum için bayan arkadaşlarımız geliyordu. Onlara kahveden sonra fal <laughs> bakıyordum ve falların çıktığına şahit oldum. Bunu alışkanlık haline getirdiler. Sürekli mi çıktıktan sonra bana gelip tekrar baktırıyorlardı. Dediklerin çıktı diye. Sürekli fallarına bakmamı istiyorlardı. Ben de bunlara şahit oldum. Yanımdaki insanlar sürekli gelip giden insanlardı. Ertesi gün beraber otururken bir önceki dediklerimin çıktığını kulaklarımla duydum yani. Şahit oldum. Hatta beni aradılar. Bir gün birine <laughs> fal bakmıştım ve çok kötü bir şey çıkmıştı. Söylemiştim bir gün önce, ikaz etmiştim. Ertesi günü beni aradı. <laughs> İsmimle hitap ederek dedi ki söylediklerin çıktı, bir daha sana fal baktırmayacağım dedi. Ama ben bu fallardan sonra ruhumun sıkıldığını hissettim. Ruhuma bir ağırlık veriyordu. Normalde hiç hayatlarından, bir sonraki günlerinden haberdar olmadığım insanların ancak kahve falıyla bile biliyordum. Bir de onların içmesine bile gerek yoktu. Hatta isimlerine bile gerek yoktu. Merak etsem hani cinsiyetiyle bile bana kimi soruyorlarsa onu bakabilecek kadar ilerlemişti yani durumum. Sonra bunu fark ettim. Bu beni rahatsız etmeye başladı. Her baktığım faldan sonra içimin daraldığını hissettim. Böyle bir kötü bir his oluyordu. Kötü şeyler oluyordu. Sanki birinin öfkesini hissediyordum bana karşı. Bu hoş bir şey değildi. Çünkü Allah-u Teala fala diyor ki fala bakana da baktırana da Allah lanet etsin diyor. Güzel bir şey değil yani. İnsan geleceği bilse ne olacak ki? Kaderin çizgisi Allah'ın elinde. Hiçbir zaman kaderinizi bilseniz de değiştiremeyeceksiniz. Bu Allah'ın isteğine bağlı yani, anladınız mı? Yani belki bilseniz bile o değişmeyecek. Bir şeyleri bilseniz ne olacak? O yüzden Allah-u Teala diyor ki teslim olun. Teslimiyet çok önemli. Fala hiç gerek yok. Çünkü gelip de haber verenler de musallat olabilir arkadaşlar. Bunu istiyorlar, tamam fal baktırıyorlar ama hem bakana hem de baktırana lanet ediyor ve şeytanlar, vesveseciler yanlarından ayrılmıyor. Bu durum kötü bir şey. Ben bunu terk ettim. Bunu bir alışkanlık haline getirmiştim. Arkadaş ortamlarında hep oturuyorduk. Benden fal bakmamı istiyorlardı.
Çıktığını da gördükleri için sürekli merak ediyorlardı acaba ne olacak diye. Kötü şeyler de olsa bunu duymak istiyorlardı. Bir gün arkadaşımın birine fal baktım arkadaşlar. Bu erkekti. Bir yerde çalışıyordum ben. Ona kahve falı da değil, el falı baktım. Çok kötü bir şey hissettim. Dedim ki senin bir kazan olacak dedim. Kendine dikkat et dedim ama içim öyle daraldı, öyle daraldı. O sene o çocuk öldü kazada, trafik kazasında öldü. Evi var, arabası var, çocukları var, eşi var, iki çocuğu kaldı. Ona çok üzüldüm. Onu kahve falına bile gerek kalmadan el falını aslında bilmiyordum ben. Onu hislerimle bakmıştım ben ona. Sadece hissettiklerimi söyledim. El falı hakkında aslında hiç de bilgim yoktu. Bu bilgiyle olan bir şey değil, hissiyatla olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Kahve falına ben baktığım zaman mesela farklı şeyler görüyorken diğer kişi baktığı zaman tekrar farklı şeyler söyleyebiliyor. Bu hissiyatla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bir gün bir yere gittim arkadaşlar. Hoca gelmiş. Muska falan yazıyor. Yanında bir kahve falı bakan bayan da gelmiş. Bana dedi ki bana baksana dedi, beni deniyorlar. O kadın çok iyi bir insan ama bir rahatsız oldum. Beni bir enerji itti yani böyle. Kadına güzel konuştuk ettik. Ama bir şeyler rahatsız etti. Oradan kalkıp gitmem gerektiğini hissettim. Baktım ona. Baktım ona dedim senin içinde çok büyük bir acı var, bir çocuk var. Ben onun hayatını bilmiyordum. Engelli çocuğu varmış. 15, 16 hatta 17 yaşındaydı galiba. 17 yaşında bir çocuğu varmış. Bu çocuğa çok üzülüyorsun, seni bu dibe çekiyor dedim. Hiç bilmiyordum. Hayatı hakkında hiç bilgi vermemişlerdi bana gidince. Bunları söyledim, şaşırdı kadın ama orada çok rahatsız oldum. Hatta hoca dedi ki ya sen biliyorsan bana da baksana dedi. Bu muska yazıyor bunlar yani elinde bir şeyleri var böyle Osmanlıca fal kitabı var elinde. Belki onu okumayı bile bilmiyor yani. Bana söylediği şeyler herkese söylediği şeyler. Hani sen kahve falıyla bile onlardan daha iyi bilebilirsin. Herkese aynı şeyleri söylüyor. Dedi ki bakayım dedim, getir bakalım dedim. Adam işte baktım. Onun da hayatından birçok hiç hayatını doğru düzgün bilmiyordum. Hani merhaba merhaba ama samimiyetimiz yoktu yani. Onun da hayatından şaşırdı. Dedi ki sana dedi her gitmemizde hani böyle şey için gidiyorlar, hastalarla görüşmeye gidiyorlar. Her gitmemizde o zaman da nereden baksın 6-7 sene önceydi arkadaşlar. Belki 8 sene önce. Sana dedi her gittiğimiz işten dedi <laughs> 500 bin lira vereyim. Fal bak bize dedi. Bunu kabul etmedim tabii. İstemedim çünkü ortamlarının pek sağlam olduğunu düşünmedim. Yani öyle de bir niyetim yoktu. Kahve falı bakmak, parayla bakmak gibi bir niyetim yoktu. Biz öylesine arkadaş ortamlarında gırgırına bakıyorduk yani şamatasına. Bayanlar rica ettiği için bakıyorduk. Böyle olacağını da asla düşünmemiştim.
Ve bunu da ben nasıl bıraktım biliyor musunuz? Bir gün YouTube'da bu fallarla ilgili araştırma yapıyordum, bir şeylere bakıyordum. Bir açtım ki ben hani böyle bir sohbet falan sandım. İslami bir sohbet falan sandım. Açtım, biri konuşuyor ama çok güzel konuşuyor ya. Süryani bir papazdı bu Mardin'de. Öyle bir anlattı ki bir kafeye gittik dedi. Kafede gelmişler falınıza bakalım diye papazı <laughs> ve yanında hanımı varmış herhalde, evliymiş. Demişler ki fal bakalım, orayı bir terk ettim, çabuk burayı terk et ya da biz terk edelim dedim dedi adam. Bunun ne kadar yanlış bir şey olduğunu sen biliyor musun? Hristiyanlıkta da yanlış, İslam dininde de yanlış. Fal bakmanın hiçbir şeyi yok yani. Hiçbir açıklaması yok. Allah istemiyor. Teslim olun diyor. Zaten Müslüman insanlar, inanan insanlar buna tenezzül etmiyorlar. Parasına da tenezzül etmiyorlar. Bakın istesem ben mesela yaptığım iş çok da iyi bir iş değil. Temizlik yapıyoruz biz. Temizlik şirketimiz var. Şimdi merdiven temizliyoruz biz. Fal bakarak da ben geçinebilirdim ama Allah rızası için ben bunu yapmıyorum. Çünkü bunun karşılığı asla o olmalı. Allah bunu istemiyorsa bunda vardır bir hikmet ve ben bunu istemiyorum. Bunun parasını da istemiyorum yani. İstesem çok güzel paralar kazanabilirdim. Direkt hocadan da teklif almıştım. Ama yanlış olduğu için Allah'ın rızası, Allah'ın emri daha önemli olduğu için ben bunu terk ettim arkadaşlar. Hoş da değil, teslim olacağım. Kul olan insan teslim olacak, hiç düşünmeyecek. Başına kötü şeyler geldiği zaman da, hayır da geldiği zaman, şer de geldiği zaman her şeyi Allah'tan bilmek diyor zaten imanın şartlarında. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. Bunu arkadaşlar ortamında öyle yaptım ama Allah beni affetsin. Sonra tövbe ettim. Çok günah olduğu için bunun mahcupluğunu yaşadım kalbimde. Çok üzüldüm. Keşke yapmasaydım dedim. Hepimiz günahkarız. Dünyaya kirlenmeye geldik. Ama önemli olan tövbe edip insan hatasının farkına varması. Demesi ki Allah'ım çok pişmanım. Gerçekten yaptığım şey beni çok rahatsız ediyor. Manevi olarak huzursuzum. Bir daha yapmamak üzere tövbe ediyorum. Ya Rabbi beni affet dedim. Zaten Allah-u Teala Zümer suresinde diyor ki Allah'ın rahmetinden asla ümidinizi kesmeyin diyor. Zümer suresini de çok dinledim arkadaşlar. Çok güzel anlatıyor. Öyle güzel Kur'an okuyorlar ki Kur'an merkezleri var. Kur'an dinleyin, mealleri dinleyin bakın. Fala da tenezzül etmeyin, gidip de falcıların, sahtekarların eline düşmeyin. Yani öyle şeyler var ki bunlar hakkında yani 16-17 bin lira para alıyorlar ve hiçbir şey yok ortada, hiçbir şey bildikleri yok. Sadece insanları dolandırıyorlar. Tecavüz eden mi dersin, sarkıntılık eden mi dersin? Gidip derdinizle bir de mağdur olmayın. Hem paranızdan, hem canınızdan, hem şerefinizden yanlış bir şey olsa rezil olacaksınız. Tehdit edenler mi dersiniz? Yani birçok şey var da anlatmak istemiyorum. Hani kötü bir şey yapmayın.
Öyle bir şey teklif edene de yapmayın. Ama muska yapanlar varmış arkadaşlar. Dinimizde de muska var. Peygamberimize de büyü yapıldığı söyleniyor. Saç telinden büyü yapılmış, kuyuya atılmış, peygamberimiz erimiş, akmış. Gidip o büyüyü, muskayı çıkarmışlar, peygamberimizin sağlığı düzelmiş. Büyü var yani dinimizde. O yüzden ne yapıyoruz? Nas Felak suresini okuyoruz. Allah'a teslim oluyoruz. Allah'a güveniyoruz. Yani her şeyin şerrinden, düğümlere üfüren büyücülerin şerrinden, vesvese veren şeytanın şerrinden Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınırım diyor. Allah'a sığınıyoruz arkadaşlar.